Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayız. Gündemimizde Galatasaray var. Galatasaray'ın gündemini sizlerle paylaşmadan önce yeni bir yılın hepinize, ülkemize, insanlığa, ailenize huzur, mutluluk ve sağlık getirmesini dileyerek başlamak istiyorum. Galatasaray videolarına gösterdiğiniz ilgi nedeniyle de teşekkürlerimi iletmek istiyorum. Transfer ağırlıklı bir gündemimiz var. Beğeniler, abone olarak verdiğiniz katkı ve yorumlarınız bizim için değerli. Onu hatırlatalım. Transfer ağırlıklı dedim e, gündemimiz. Hemen oradan başlayalım istiyorum. Tabii e, liglere de geldik. Artık bir Ocak olduktan sonra ligle ilgili e, son günlere doğru da yaklaştık. Mesela dört Ocak'ta Galatasaray Göztepe'yi konuk edecek. Maçın hakemi de Alper Akarsu olacak. Saat on dokuzda başlayacak karşılaşma. Buradan başlayalım istedim. Ee, şöyle e, transfer e, yoğun bir e, süreç var. Onu özellikle söylemem gerekiyor. E, çok enteresan bir transfer haberi var. Manisa Futbol Kulübü'nün on yedi yaşındaki oyuncusu. on yedi yaş milli takımı ve on sekiz yaş milli takımlarında forma giyen, birinci ligde de bu sezon üç maçta oynayan otuz dokuz dakika e, Kerem Arık isminden bahsedelim. Merkez orta saha oynuyor. Galatasaray'ın gündeminde genç bir oyuncu, herhalde altyapıdan üste doğru bir yatırım transferi olarak düşünülüyor. Öyle söyleyebiliriz. Şöyle devam edelim hemen. Ee, birkaç tane e, konunun üstü, üstü kapanmaya başlandı. Hemen söyleyelim. Bunlardan bir tanesi Dybala konusu. Ee, iki buçuk yıl için Galatasaray yirmi beş milyon euroyu gözden çıkarmıştı. Yani yıllık on milyon euro. Ee, ama transfer rafa kalktı. Çünkü oyuncu e, kalacak mı, gidecek mi, gitmek istemiyorum tarzında bir tavır sergileyince artık e, Okan Hoca da e, Dybala defterinin kapatılmasını istedi. Önemli bir oyuncuydu ama rafa kalktı diyebiliriz. Artık bundan sonra pek de fazla gündeme gelmeyecektir. Olağanüstü bir değişim yaşanmazsa diyelim ve şöyle devam edelim. Ee, Yunus Akgün konusundan isterseniz e, devam edelim. E, şöyle söyleyebiliriz. Yunus Akgün'ü Real Sociedad çok ciddi bir şekilde istiyor. Tim Talk'un haberine göre de, yani İspanyol basını da söylüyor. E, sadece e, Real Sociedad değil, Benfica, Everton ve Eintracht Frankfurt'ta oyuncunun peşinde. E, Team Talk diyor ki Jack, e, Jack Harrison e, gidince onun yerine Everton e, kesinlikle Yunus Akgün'ü alacak, eski Leicester'lı oyuncu diyor. Ocak'ta da teklif yapacak diyor Yunus Akgün için. Hani Yunus Akgün'ün şu andaki performansıyla teklif almamasını düşünmek de çok yanlış olur. Gerçekten mükemmel bir performans gösteriyor. Şimdi Galatasaray transferde kurtlar sofrasında diyeceğim bir haber var. Hemen ondan bahsedeyim. E, Randal Kolo Muani'den bahsediyorum. Neden kurtlar sofrasında? E, L'Equipe'in haberine göre Aston Villa e, ciddi manada oyuncuyu istiyor. Ama tek Aston Villa istese sorun olmaz. Aston Villa'nın dışında Manchester United, Tottenham, Bayern Münih, Juventus ve Milan gibi hani kurtlar sofrası kurulsa bunları baş köşeye oturtursunuz. İşte o takımlarda e, Kolo, e, Kolo Muani'yi istiyorlar. E, tabii bu noktada e, ciddi manada bir e, pazarlık krizi yaşanacaktır. Paris Saint-Germain'deki genel performansını isterseniz size söyleyeyim. elli dört maç on bir gol, yedi asisti var oyuncunun. iki bin yirmi sekize kadar da sözleşmesi var. Paris Saint-Germain satarsa, yani kiralama değil de satarsa, yanılmıyorsam doksan beş milyon euroya almıştı oyuncuyu. Ancak ve ancak altmış milyon euroya satacak. E, o zaten satış Galatasaray için uygun değil. Galatasaray sadece kiralama opsiyonu üzerinden ilerliyordu. Öyle bakabiliriz. Hemen yine benzer bir durum, bir e, santrofordan daha madem bahsettik devam edelim. Gift Orban için e, Lyon e, on iki milyon euro istiyor. Yine L'Equipe haberi, e, bonuslar hariç, ama piyasası on milyon euro ve piyasası düşen oyunculardan bir tanesi. E, oradaki handikapta Stuttgart'ın da oyuncuyu istiyor olması. Bu sezon beş maçta iki gol e, attı. E, ancak şunu söylememiz lazım ki Lyon'un maddi bir krizi var ve bu krizden çıkmasının yolu da e, oyuncu satmaktan geçiyor. Onun için de oyuncu satacaktır diye düşünüyoruz. E, yani santrofor bölgesinde e, Kolo Muani, Gift Orban. Kolo Muani tabii ki çok e, olağanüstü olur. Gift Orban'da da e, Stuttgart'ın e, devrede olduğunu söyleyelim. E, ancak Galatasaray yani normalde e, düşüş yapan bir oyuncu e, için on milyon euro güncel piyasa değeri olan bir oyuncu için on iki milyon euro vermeyi tercih etmeyecektir diye düşünenlerdenim. Böyle bir kanaatim var. Hemen bir başka e, konuya giriş yapalım. E, Okan Buruk eski öğrencisi e, Berkay Özcan'ı istiyor. Trabzonspor'un da bu konuda çalışmaları olduğunu hemen söyleyelim. E, ama Okan Buruk isterse ve e, eğer böyle bir talep e, Berkay Özcan'a ulaşırsa net bir şekilde Berkay Özcan buna evet diyecektir. Onu özellikle söyleyelim. Çünkü eski öğrencisi, merkez orta sahada oynuyor. Milli takım düzeyinde bir oyuncu. Ee, peki hani ihtiyaç var mı diye bir şey e, düşünülmüş olabilir. E, evet, ihtiyaç var. Yani şu anda Galatasaray'ın orada e, direkt oynatabileceği tarzda kaç oyuncu var diye bakalım. Torreira var, Gabriel Sara var, Berkan Kutlu var, Kerem Demirbay var. dört oyuncusu var altı ve sekiz numarayı oynatabileceği. Zaten on numara içinde sadece bir oyuncusu var. Onun için Mertens var. Orayı biraz zenginleştirmek istiyor. Çünkü hem Avrupa Kupaları hem e, Ziraat Türkiye Kupası, aynı zamanda lig, yani bütün bunlara baktığımızda geniş bir e, maç havuzu var. O havuzun içerisinde daha fazla oyuncuyla mücadele etmek gerekiyor diyebiliriz. E, dün e, biraz bahsettim ama Osayi Samuel iddiaları e, ciddi manada öne çıkmaya başladı. E, ve e, bu haber de Fenerbahçe'de bir panik havası oluşturdu. Fenerbahçe oyuncuyla en kısa sürede masaya oturacağım diyor ama bugün bir Ocak. bir Ocak'tan itibaren sözleşmesi sezon sonunda bitecek tüm oyuncularla yüz yüze, karşı karşıya görüşme yapma şansına sahipsiniz. Yani menajer aracılığı da olmadan yapabiliyorsunuz. O nedenle yani Galatasaray eğer Fenerbahçe'den Osayi Samuel'i alırsa, ki gelin siz de bu konuda görüşlerinizi yazın. Bence çok büyük iş yapmış olur. O sağ bek tarafını kapatır. Ama Galatasaray'ın sağ bek konusunda yaptığı çalışmalar da var. Ondan da sizlere bahsedeceğim. Hatta isterseniz madem sağ bek dedik, sağ bekten e, devam edelim. Ne, kimler var sağ bekte gündemde olan isimler? Hemen e, şöyle söyleyelim. Milan Van Eyck'in, Eyvik, e, Milan Van Ewijk'ten bahsedelim. Coventry City'de oynuyor. Bence önde olan bir oyuncu değil. E, Championship'te oynuyor. yirmi altı maç, bir gol, bir asisti var. iki bin yirmi yediye kadar sözleşmesi var. Ben tahmin etmiyorum ki Galatasaray böyle bir oyuncuya gitsin. Hollandalı Milan Van diye okuyorlar onlar ama Van Ewijk'den bahsediyoruz. Olacağını sanmıyorum. Ama ikinci isim biraz daha akla yakın geliyor. Ola Aina'dan bahsedelim. Nottingham Forest'te oynuyor. Nijerya milli takımının da oyuncusu. on dokuz maç iki golü var. iki bin yirmi beşte sezon sonunda sözleşmesi bitiyor. Üstelik sol bek oynama becerisi de olduğu için bir seçenek olarak, olarak Ola Aina e, gündemde duruyor. Onu söyleyelim. E, Savunmada e, başladık. Savunmadan devam edeyim o zaman. Milan Skriniar'la ilgili durum ne? Paris Talk sitesi, e, Caught Offside sitesi, artık yani Tottenham'ın kendi sitesi, bütün sitelerde şu haber e, yer alıyor. E, Tottenham'ı Galatasaray geride bıraktı diyor. E, Newcastle'da e, Galatasaray'ın önüne geçemedi. Tottenham'a transfer darbesi şeklinde veriliyor haberler. Yani açıkçası Milan Skriniar valizini topladı, yola çıktı diyebiliriz. Bir iki güne kadar da bu transferin sonlanacağını vurgulamamız gerekiyor. Ve gelelim şu on numara meselesine. on numarada yani forvet arkasındaki durum ne? Dybala olmuyor demiştik. Mikautadze'de pazarlıklar devam ediyor. Galatasaray yirmi milyona çıktı. Lyon yirmi beşte diretiyor ama Galatasaray hani alternatif olsun diye birkaç ismi yazmaya ve onlarla da görüşmeye başladı. Giacomo Raspadori, Napoli'nin oyuncusu, o da bir forvet arkası. Ee, yani onun da transferi konusu e, ön planda, onu söyleyelim. E, güncel on, on beş milyon euroluk bir değeri var. iki bin yirmi sekize kadar sözleşmesi var. on iki maç, bir gol, bir asisti var. otuz kez de otuz altı kez hatta İtalya milli takımının formasını giymiş bir oyuncu. Onu özellikle söylemem gerekiyor. Peki onun dışında kim var? Söyledik zaten Mikautadze'den bir Enzo Milo e, iddiası ortaya atıldı ki bu da gerçekten çarpıcı bir iddia. Enzo Milo on sekiz milyon euroya serbest kalma maddesi olan bir oyuncu. kırk iki milyon euroluk güncel piyasa değeri var. Bir on numara. Stuttgart'ta oynuyor, yirmi iki yaşında. Yani eğer Mikautadze olmazsa ilk gidilecek isim olarak on sekiz milyon euroluk serbest kalma maddesini verip Enzo Milo'yu almak olacaktır gibi görünüyor. Hemen şöyle notlarıma bakıyorum. Eksik bıraktığım herhangi bir şey var mı diye gördüğüm kadarıyla size Galatasaray'ın transfer gündemini anlatmaya çalıştım. Transfer gündeminde işte bazen çok mesafe kat ettiğiniz bir oyuncu olmuyor. Onun için de seçenekler, alternatifli isimler var diyebiliriz. Beni izleyip dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.